Sayın Başkan, saygıdeğer milletvekilleri ve ekranları başında bizi izleyen aziz milletimiz. Yüce Meclisi saygıyla selamlıyorum. İyi Parti'nin önergesi hakkında söz almış bulunuyorum AK Parti grubumuz adına. Değerli arkadaşlar, bu soruşturma ne zaman başladı, niçin başladı? Bu soruşturma Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi içinde kurmuş olduğu şu para kulelerinin ortaya çıkması geçen yıl on üç Mart'ta yayınlanmasından sonra başladı. Cumhuriyet Başsavcılığı bunu, bunu net bir şekilde söylüyor. Diyor ki Cumhuriyet Başsavcılığı bu soruşturma kulelerle birlikte, para kuleleriyle başladı. Arkadaşlar, Ceza Muhakemeleri Kanunu'nda eğer bir suç, eğer bir suç ihbarı alınırsa savcı soruşturmaya başlar. Savcı yeterli şüphe görürse, yeterli şüphe görürse ondan sonra iddianame tanzim edebilir. Bir yıllık bir süreçte soruşturmalar yürütülmüş. Bu soruşturma Ceza Muhakemeleri Kanunu yüz elli üçüncü maddesine göre gizli yürüyor. Ancak yüz elli üçüncü maddenin ikinci fıkrasında ifadeler, bilirkişi raporları, tanık beyanları ve savcının ve şüphelinin bulunması gereken konular bu gizliliğin dışındadır. Ortaya saçılan ifadelerden görüyoruz ki çok ilginç yolsuzluk yöntemleri kullanılmış. Bakın, çok ilginç bir yolsuzluk yöntemi. Bele-, İstanbul Büyükşehir Belediyesi İşletmeler Müdürlüğü, tarih yedi Mart iki bin yirmi beş, doksan beş milyon liralık acil yirmi bir B'ye göre doğal afet, salgın hastalıklar için şerbetli tatlı alınmış. Şerbetli tatlı. Şerbetli yolsuzluk tatlısı. Ya ne yapıyorsunuz? Tam doksan beş milyon liralık tatlıyı ne yapıyorsunuz? Acil aldık diyorsunuz. altmış gün süre veriyorsunuz. Afet mi var? Kimin gözüne şerbet döküyorsunuz? Bunu, bunu görmeyelim. Gelin cevap verin. doksan beş, ben sordum Muşlu arkadaşlara. Muş'ta kaç para? Ha, Muş'tan alıyorsunuz. Bakkaldan. Bakkaldan doksan beş milyon liralık şerbetli tatlı. Ya bunu sorun bakalım. üç yüz, üç yüz liradan üç yüz, üç yüz yirmi ton, üç yüz yirmi ton baklava ediyor. Bunu ne yapacaksınız? Ha, evet, yeri de burası. Yeri de burası. Şimdi diğer bir konu. yirmi iki yaşındaki bir çocuğa, yirmi iki yaşındaki bir çocuğun kurduğu şirkete üç milyar liralık, üç katrilyon liralık ihale veriyorsunuz. Arkadaşlar, araştırma yapılıyor. Bu şirketin merkezinde kaşeler. Bunlar ihaleye fesat karıştırma suçunun tipik maddi unsurudur. Bu ihaleye fesat karıştırma suçunda şirketler bir araya gelmiş, kaşelerle tekliflere ortak vermişler. Savcılık da bunu yakalamış. Bunu savcı görmesin mi? Savcı bunu Evet, savcı, savcı herkesinkini görsün. Eksik varsa lütfen suç duyurusunda bulunun. Cumhuriyet Savcılığına gidin. AK Parti'nin belediyesinde de varsa gidin suç duyurusunda bulunun. Nerede varsa suç duyurusunda bulunun. Ama şunu söylemeyin, şunu söylemeyin. Efendim, biz bir soruşturma var, bir çıkar amaçlı suç örgütü var. Bunu nasıl önleyebiliriz? Biz bunu Cumhurbaşkanı da yaparsak bu suçu kapıştırabilir miyiz? Bu suçu bastırabilir miyiz? Bunu yapamazsınız. Cumhuriyet Savcılığı soruşturur. Belki soruşturma sonucunda bir kısım hakkında kovuşturma yer olmadığı kararı çıkar. Bir kısım hakkında farklı çıkar. Ama soruşturulması zorunludur. Yapılmak istenen budur. Bunun dışında eksik hatalı varsa Hakimler Savcılar Kurulu da orada, diğer yasal organlar da orada. Bunların müracaatı yapılır ve ilgililer hakkında da yanlış yapan, eksik yapan hakkında da gereği verilir. Ama lütfen kimsenin gözüne şerbet tatlısı dökerek yolsuzluğu ortadan kaldırmak için çalışmayın.